Yani katliamın üzerinden beş yıl geçti. Ancak katliamın henüz gerçekten e, hesabını sorabilecek bir arpa boyu yol e, alınmadı. Yani gerek Ankara'da yürüyen davalarda, gerekse merkez davada, gerekse de burada bizlerin açtığı yerel davalarda herhangi bir e, gerçekten bir somut durum ortaya çıkmış değil. Mahkemeler devam etmekte, hala devam etmekte ama hiçbir suçlu, suçluların çoğu kaçtı, cezaevine girip çıkanlar oldu. Bunlar salıverildi. Bunlar hepsi il dışı, ülke dışına çıkarıldı, çıktılar ya da. Yani bu süreç de böyle gerçekten insanların, toplumun gözünün içine baka baka kaçırıldı. Yani gidilme, gitmelerine müsaade edildi gibi bir şeyle, davranışla karşı karşıyayız. Şimdi davada e, beklentimiz şöyle olacaktır. Yani biz emek ve demokrasi güçleri olarak, Türkiye'si, Türkiye'deki demokrasi güçleri olarak, yani gerçekten bu davada ve bu davanın arkasında olan güçlerde rahatsız olan tüm kesimlerin aslında e, bir e, taleple, bir taleple bu davanın arkasını bırakmamaları gerektiğine dair. Dolayısıyla böyle olduğu takdirde de bu davanın ilgili e, kesimlerin, ister devlet kanatında olsun, isterse devlet örgütlemeleri dışında paramiliter güçler olsun, bunların gerçekten adalet, adalet önüne çıkarılarak cezalandırılabileceğine bu noktada yapılan e, e, talepleri gerçekten taze tutarak yapılan e, iş ve işlemler üzerinde gerçek, yani bizim lehimize gerçekleşebileceğine inanıyorum ben. Ben on Ekim'le ilgili e, çağrım şu olacaktır. Yani ister on Ekim öncesinde Suruç olsun ve bir diğer o bombalamalar olsun, düğün salonları ve benzeri gibi e, ve gerekse on Ekim ve sonrasında bir Kasım'a kadar giden sokak yani çatışmaları vardı, sokağa çıkma yasakları vardı ve bu konularda önümüzdeki döneme, önümüzdeki döneme benzer katliamların yaşanmaması için ve bunlara artık son verilmenin, Türkiye'nin gündeminden çıkarılması için Türkiye'deki tüm emek ve demokrasi güçlerinin bu on Ekim davalarına çok iyi bir şekilde, ciddi bir şekilde kendi davasıymış gibi izle, e, sahip çıkarak bunu tüm Türkiye çapında e, on Ekim e, davasının görüldüğü tarihlerde e, eşgüdüm olarak bütün illerde sahip çıkılması, açıklamaların yapılması ve burada bu talebi taze tutulması konusunda e, sahip çıkılmasını talep ediyorum. Eğer böyle yapılırsa burada bir sonuca gidebiliriz ama gerçekten Türkiye'deki emek ve demokrasi güçleri bu konuda rahatsız olan tüm kesimleri, yani birey de olabilir, Karadeniz'inden Ege'sine, Ege'sinden Trakya'sına, oradan Van'ına, Dersim'ine kadar tüm kesimlerin, orada yaşayan tüm insanların gelecekte Türkiye'nin böyle şeylerle karşı karşıya kalmaması için herkesin bu noktada duyarlı olmasını, bu davaya gerçekten sahip çıkmasını talep ediyorum. Bir yılı aşkın bir süreyle işte çeşitli zorluklar çektik. Şimdi ben orada hakikaten e, her şeyden önce yani e, ülkemde e, çok basit bir barış talebi, çok basit bir insani talebi isteyen insanların bu tür şeylerle karşı karşı karşıya kalması beni çok derin, yani ruhumda derin şeyler bıraktı. Hakikaten bu kadar mıydı? Yani bir barış talebi yani savunmak, bir barış talebi için sokağa gidip bunu talep etmek bu kadar mı gerçekten e, karşı tarafı e, bu kadar zalimce bir durum, davranışa iten bir şeydir diye bu bende büyük derin şeyler yaratmış.